Bugün Excelde tarih fonksiyonlarını anlatacağım. Belli bir tarihimiz var. Bunları gün, ay, yıl şeklinde ayırmamız çok basit. Hemen örnek üstünden anlatayım. Gün için eşittir gün diyoruz ve parantez içine tarihin yazılı olduğu hücreyi seçip Enter'a tıklıyoruz. Ay içinde eşittir ay yazıp hücreyi seçip Enter'a tıklıyoruz. Yıl içinde aynı şekilde eşittir yıl yazıp hücreyi seçip Enter'a tıklıyoruz. Ayrıca bugünün tarihini yazdırmak istiyorsak eşittir bugün yazıp parantezi kapatıp Enter'a tıklıyoruz. Ya da tarihle birlikte saati de yazdırmak istiyorsak eşittir şimdi yazıp parantezi kapatıp Enter'a tıklıyoruz. Daha fazla Excel bilgisi için takipte kalın.